Büyük taarruz sonrası Türkiye tam birleşmek üzereyken kader çok sert bir darbe indiriyor. Mustafa Kemal İzmir önlerinde çatışma sırasında ağır yaralanıyor ve komaya giriyor. Bu olayın ardından ordu ve meclis paniğe kapılıyor. İç ve dış tehditlerle kuşatılmış halde başsız bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyor. Collapsing World Rise of Radicalism evrenine hoş geldiniz. Bu modun olayı her yerin çökmüş ve paramparça olmuş olması. Anadolu paramparça, Almanya paramparça, Rusya ve Çin her modda olduğu gibi paramparça. Abone olmayan kullanıcıları görünce ben paramparça. Buradaki hikayeyi size başlangıçta kısaca özet geçtim, o yüzden burayı atlıyorum. İlk önce oynayacağımız ülkeyi tanımak amaçlı debufflarımızı okuyarak başlayalım. Mustafa Kemal Paşa'nın komaya girmesiyle birlikte Türk siyasi birliğinin kaybolmasının getirdiği bir debuff var. İsmet Paşa ve Fevzi Paşa arasında güç boşluğunu doldurma rekabeti var. Ek olarak da borç debuff'ımız var. Başlangıç ayarlarımız bu şekilde. O zaman ilk fokusumuzdan da başlayalım. Türkiye'nin kurtarıcısı derin bir komada. Papa ölmüş.
Bana ne amına?
Şaka yapıyorum tabii ki de, Allah rahmet eylesin. Bu fokusla da birlikte sanki Kemal Paşa'nın komaya girmesinden etkilenmemişiz izlenimi verip halka normale dönme sözü veriyoruz. Oysa ki bayağı bir etkilendik, hatta şu an ülkeyi bina yönetiyor. Ardından sadık olmayan casusları tutukluyoruz. Ve bundan sonra ne olacağını belirlemek için bir kongre topluyoruz. Fokus bitti, şöyle bir decision geldi. Ben buradan orduya yatırım yapıyorum. Ardından mitingler düzenliyoruz, halifeliği kaldırıyoruz ve başkentimizi güçlendiriyoruz. Ardından bu fokusun da bitmesiyle de birlikte bizden bir lider seçmemiz isteniyor. İsmet Paşa'nın buffları daha güzel gözüktüğü için ben İsmet Pasa'yı. Pasa deyince kendimi Yunan esnafıymış gibi hissettim. Buyurun pasam, rakiniz de hemencecik geliyor. Bu fokusla da beraber İsmet ve Fevzi Paşa arasındaki bölünmeyi tamamen bitiriyoruz. Ardından 1924 yılına gelene kadar buradan alabildiğimiz buffları alıyoruz. Bu arada Almanya'nın rengi bayrağı... Oho, bu kim? Maria Orsic. Bir dahakine Almanya oynuyoruz dostlar. Buradaki tüm bufflarımızı aldık. Artık Haziran ayını bekleyip savaşa hazırlanıyoruz. Superior Firepower'a geçip şöyle bir template hazırladım. Bu arada görüyorum ki Ethem Necat ve Nurettin Paşa benden önce başlamış savaşa. Biz de çok yakında savaşa dahil olacağız. Bu ikisi şu an savaşta olduğu için onlara savaş ilan edemiyorum. İlk önce ittihatçı bir rejimin başa geldiği karakol topluluğuna savaş ilan ediyorum. İsmet, Fevzi ve Aykomen Paşalar olarak Mustafa Kemal'in yokluğunu aratmamaya çalışacağız. Şöyle bir line atak verelim. Gayet güzel gözüküyor. Bir sürü yeşil görüyorum şu an. Hatta şöyle bir soft atak verebiliriz gibi. Gayet güzel. Dümdüz yarıldı. Çok güzel. Antalya'ya girdik. Hemen şu kapitali de alalım. Büyük ihtimalle bununla da beraber düşecek. Harika. Ve Kilikya Ermeni Devleti'nde kurulduğuna pişman ediyoruz. Oldukça başarılı. Bu arada zaten Türklerin olan toprakları yeniden korlamak aşırı saçma. Her neyse, sıradaki hedefimiz Çerkez Ethem.
Ardından Boğaz'ın tek hakimi olmak için Osmanlı yönetimine savaş ilan ediyoruz. Ve Konstantiniye'ye çok başarılı bir şekilde giriyoruz. Oldukça başarılı. Ardından uzun süredir savaşta olan Ethem Nejat'ın Bolşevik yönetimini de deviriyoruz. Ve Nurettin Paşa zorluk çıkartmadan topraklarını bize veriyor. Aynı zamanda askerleriyle birlikte gelmiş, bu çok güzel oldu. Ardından milliyetçi agaları rahatlatarak bu komik devleti ortadan kaldırıyoruz. Ve bir mucize gerçekleşiyor. Mustafa Kemal Paşa komadan uyanıyor. Ve Mustafa Kemal Paşa ülkenin başına geri geliyor. Paşam tek gözüyle bile Ermenileri cezalandırmaya başlıyor. Justify War Goal'umuzun süresi bitti. Paşam kaldığı yerden devam ediyor. Ani bir hücum ile İzmir'i ve Edirne'yi vatan topraklarına kazandırıyoruz. Ardından Avrupa'nın şımarık çocuğunu Atina'ya ve tüm Yunanistan'a girerek cezalandırıyoruz. Savaş bitti ve toprak bütünlüğü sağlandı. Türkiye'nin yeniden birleşmesi, yeni bir ulus. Evet, artık Türkiye Cumhuriyeti'yiz. Hatay'ın sadece bir yarısı bizimdi, artık Hatay'a tamamen sahibiz. Hakkımız olan Suriye toprakları için de savaşıyoruz. Suriye Şampiyonlar Ligi gibi kadromuzun önünde çaresiz. Ardından Batum için Gürcülerle savaşıyoruz. Kafkaslar'da tekrardan Türkler baskın güç. Bu arada kadın cidden Almanya'yı birleştirmiş, biz de Türkiye'yi birleştirdik. Yoksa bu bir işaret mi? Geçenlerde bir yorum gördüm, ona çok güldüm. Aykomen Lore İmparatorun kızı ile evlenip tahta geçtim. <laughs> Dostlar, meşruiyet kazanmak için bir hanedana bir yerden dahil olmak gerek. Ben de genelde bu yolu tercih ediyorum. Ve tüm bu başarıların ardından paşam beni Almanya'ya gönderdi. Benim savaş başarılarımı gören Maria Orsic benimle evlenme kararı aldı. Böylece Türkiye'nin Almanya ile de sıkı bir ilişkisi oldu. Hiç durmadan Irak'a da savaş ilan ediyoruz. Irak, İran'ı yendiği için biraz havalanmış fakat biz İran'a benzemeyiz. Ve son olarak Bulgaristan ile savaşıyoruz. Bulgar topraklarını da fethederek Misak-ı Milli'yi tamamlıyoruz. Evet, finalde topraklarımız bu şekilde. Misak-ı Milli'nin de ötesinde bir şey oldu bu. Bu videoda Atatürk olmasaydı nasıl bir Kurtuluş Savaşı senaryosu oluşurdu onu işledik. Diğer paşalar tabii ki de yine böyle bir direniş sergileyecekti. Fakat bu Mustafa Kemal etkisi oluşturur muydu, bu kadar başarılı olur muydu orası şüpheli. Yorumlarda mod ve yol önerilerinizi bekliyorum. Yapacağım tarih temalı oyunlardan da sizleri haberdar edeceğim. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.